Of ya, tamam kız hayranım, tamam hapse atmayı başardın bizi.
Hadi girin içeri bakalım, girin. Buradan çıkamayacaksınız Gürol. Artık buradasın.
Of ya. <laughs> Neden bizi hapse attın kız hayranım?
Buradan çıkmayacaksın. Hep gözümün önünde olacaksın Gürol. Duydun mu beni? Seni çok seviyorum. Seni seviyorum.
Ulan valla Göğe amca bu kız deli la deli la valla bu.
Vallahi Tomuş vallahi delirmiş bu.
Neyse bakalım. 5 dakika sonra yemeğe çıkacaksınız. Ben şimdilik gidiyorum. Yaramazlık yapmayın. Hadi görüşürüz.
<laughs> Of arkadaşlar ya, kız hayranım bizi hapse attı ya. Buradan nasıl çıkacağız Tomuş? Tomuş sen ne yaptın?
O ne? Göğe amca kaka yaptım.
<coughs> Allah belanı vermesin Tomuş, zaten küçük alandayız, bir de buraya kakanı mı yaptın ya? Kusacağım şimdi gerçekten. <laughs> Atamıyorum da dışarı ya.
O ne olacak, ben cebime koyarım onu Göğe amca, sonra atarım.
Gürol, Gürol yardım et ya. Buradan çıkmamız gerekiyor artık.
Ha? Gökçe sen de mi buradasın?
Evet Gürol, beni senden önce tıkadı buraya. Benden nefret ediyor. Hadi buradan çıkmanın bir yolunu bul lütfen.
Ana Gökçe abla da burada.
Aa, arkadaşlar Gökçe de burada. Çalışkansı hemen bizim buradan kurtulmamız lazım arkadaşlar. Aa, dolap var, şu dolaba bakayım, dolabın içinde bir şey yok. Sandıkta da bir şey yok. Yatağın altına falan bakayım, gider mider var mı? Havalandırma yok, o da yok ya. Herhalde arkadaşlar ömrümüzün sonuna kadar bu hapishanede kalacağız ya.
Merhaba Gürol.
Ha, merhaba kız hanım. Beni hapishaneden mi çıkarıyorsun?
Çok komiksin gerçekten. Yemek vaktin geldi. Hadi çocuklar, ben gidiyorum. Yemek yemeye gidin siz de.
Of ya of. Neyse Tomuş, yemek vaktinizden yemek yeriz.
Anne Göğe amca hadi gel bakalım yemek yiyelim.
Evet arkadaşlar gidelim de bir yemek yiyelim valla. Karnım fena acıktı ya. Guru guru karnım acıktı valla. Gökçe nerede peki? Gökçe.
Gürol buradayım. Yardım et bana.
Ha burada mısın?
Çıkartmadılar beni.
O ne Göğe amca burada.
Aç kapımı.
Hadi bakalım Gökçe, çık sen de.
Heh, gel bakalım Gökçe, açtım kapını. Gidelim yemek yiyelim bari. Of ya, biz hapishaneye attılar Gökçe kız hayranlarım. Şuna baksana, nasıl çıkacağız biz buradan?
Yo, bilmiyorum, bu kız senin eski sevgilin falan mı? Neden benden bu kadar nefret ediyor?
Ya ne alakası var, eski sevgilim falan değil. Kız hayranım benim, görmüyor musun? Her yerde benim resimlerim var, şuna baksana. Manyak gibi benim resimlerimi koymuşlar her yere Gökçe.
Ben var ya ona yapacağımı bilirim. Çok sinir oldum. Gürol buradan çıkmanın bir yolunu bul. Ben burada kalamam.
Tamam tamam gel, çaktırma sen. Gidelim şimdilik bir yemek yiyelim, ondan sonra düşünürüz onu. Hadi gel bakalım, beni takip et. Merhaba abi, kolay gelsin.
Merhaba kardeşim.
Ben bir tane sosisli istiyorum. Tombiş sen ne istiyorsun bakalım?
Göğe amca benim bir pizza.
Tamam, Tombiş de pizza istiyor. Sen ne istiyorsun Gökçe?
Ben sadece patates kızartması alırım.
Ulan burası açık restoran mı? Görmüyor musun? Önünde ne varsa onu yiyeceksin.
Tamam abi, ne bağırıyorsun ya?
Hadi yiyin bakalım, yiyin.
Of ya arkadaşlar sadece bunlar varmış ya. Yok mu istediğimiz bir şey?
Kardeşim sen bunu restoran mı zannettin? Burası hapishane.
Tamam abi ne bağırıyorsun ya, Allah Allah, çok sinirlisin. Neyse hadi gel bakalım. Tombiş sen ne alacaksın?
Göğe amca ben hamburger istiyorum, hamburger.
Hayır ben istiyorum o hamburgeri. Çekil şuradan ya, ben istiyorum.
Ya hayır hayır ben alacağım. Aa ben aldım ben aldım.
Ya hayır ya.
Ha, ben aldım.
<laughs>
O ne? Ben yiyeceğim onu. Nyam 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 nyam.
Hayır hamburger mi Tombiş? Tombiş. Hamburger mi yedi Tombiş ya? Of. Neyse arkadaşlar pasta kaldı. O zaman ben de şu pastayı alayım da şöyle oturayım yiyeyim vallahi pastayı. Nom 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 nom. <laughs> Ya bu pasta ne kadar da çirkin ya. Abi pasta niye böyle çirkin?
Kardeşim 2 aylık pasta normaldir yani.
Ne? 2 aylık pasta mı?
Aa!
Yo, 2 aylık pastayı sen neden insanlara veriyorsun?
Kardeşim ne varsa onu yiyeceksin, hadi uzatma.
Of ya of.
Abi sen delirdin mi? Ama zehirlenirsin Gürol. Sakın yeme pastayı. Iy, çok kötü.
Yedim vallahi Gökçen abi, çok acıktım. Ay midem de bulanıyor gerçekten arkadaşlar. Çok midem bulanıyor ya.
O ne? Merhaba hanımefendi. Selamünaleyküm. Acaba benimle tanışır mısınız?
Lan Tombiş ne yapıyor orada?
Ya bak Bücür, sen galiba akıllanmadın.
Aa.
Bak seni hapishaneye atarım görürsün he.
O ne? Neden?
Tombiş ne yapıyorsun sen ya?
Göğe amca ne yapayım? Kızla konuşmaya çalışıyorum. Belki buradan, bizi buradan çıkarır, belki bana aşık olur diye.
Ya böyle çıkamayız.
Tombiş ya.
Bunlar bizden değil. Başka bir şey düşünmemiz gerekiyor. Gürol acaba sen şey mi yapsan? Banyoya mı gitsen bir şekilde? Belki gideri vardır. Bir şey bulursun.
Aa tuvalet gideri, doğru söylüyorsun. Ama tuvalet giderinden nereye çıkacağız ki? Neyse ben bir gideyim bakayım en iyisi. Peki tuvalete nasıl gireceğiz? Aa aklıma bir tane fikir geldi. Dur ben sana şimdi söyleyeceğim.
Ne?
Tombiş'in altına kaka yapsın, tamam mı? Sonra ben de diyeceğim ki Tombiş'in altı kaka oldu. Onun poposunu temizlemem gerekiyor diyeceğim. Ve sonra banyoya götüreceğim onu.
<laughs> Tamam.
Tombiş!
He.
Tombiş'e de altına kaka yap.
Hayır olmaz.
Ya Tombiş yapsana kaka.
Olmaz, bana kızıyorsun Göğe amca kaka yapınca.
Ya Tombiş senin kaka yapman gerekiyor işte. Hadi yap altına kaka.
Ya of iyi tamam. Hi, hi. Uy.
<laughs> Uy, çok iğrenç kokuyor.
O da ne? Çok kötü koktu.
Ya <laughs> kusura bakmayın kız hayranım, bakar mısınız? Benim çocuğum Tombiş altına kakasını yaptı. Poposu hep kaka oldu. Onu acaba banyoya götürüp poposunu temizleyebilir miyiz?
Ay, iğrenç kokuyor gerçekten. İğrenç. İyi tamam hadi. Ay bir de buraya kaka yapıyor.
Aa, ben temizlerim. Koş sen Tombiş'in poposunu temizle en iyisi banyoda.
Ay.
Hadi koş Gürol.
Hadi. Hadi hızlı, 10 dakikanız var.
Tamam ben çıkıyoruz. Ah Tombiş, ah Tombiş neredesin? Yürü hadi bakalım, yürü banyo. Altına kaka yaptın ya. Bu yaşta insan altına kaka yapar mı? Yürü ya.
Oo dedik Göğe amca.
Evet girdik vallahi Tombiş. Aa, burada arkadaşlar banyo var. Aa, bak burada su gideri var Tombiş.
Ne dur Göğe amca. Popomu temizliyorum şöyle.
Allah belanı vermesin. Harbiden de altına kaka yapmışsın ya. <laughs> Leş gibi kokuyor Tombiş. Neyse iyice temizle bakayım. Dur dur ben de şöyle gireyim yardım edeyim sana. Şöyle şıp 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 şöyle. Heh, temizlendi mi?
Dur dur biraz daha su tutuyorum.
Iy, iğrenç süt olmuş gerçekten. Neyse buralarda su gideri var arkadaşlar ama bunları biz nasıl kıracağız ki ya? Allah Allah, bunları da kıramıyoruz demirleri. Neyse bakalım belki şu dolaplarda bir şey unutmuşlardır. Şöyle bakalım bir şöyle. Burada bir şey yok. Burada yok. Burada yok. Aa, Lan Tombiş makas buldum Tombiş.
O ne? Makas mı?
Evet evet gel gel. Bak makas buldum. Bakalım şöyle arkadaşlar makası kesebilecek miyiz? Aa evet kırdık Tombiş.
Hadi bakalım Göğe amca çık şimdi.
Bakalım Tombiş acaba bu su gideri nereye gidiyor?
Hadi git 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 sen.
Tamam ben şimdi buradan gideceğim. Sen de onları oyala, tamam mı?
Tamamdır merak etme o iş bende.
Hadi gidiyorum bakalım şöyle hop inelim arkadaşlar. Aa, buradan bir yere doğru gidiyoruz ya.
Hey hadi işiniz bitmedi mi, çıkın.
Bize sesleniyorlar, olamaz.
O ne? Ana yine altı bakalım yaptım Göğe amca.
Ya Tombiş ya ne yapıyorsun ya? Yine mi altına kaka yaptın? Daha yeni temizlemiştim. Of Tombiş of ya.
Oy ne yapacağız biz?
Ya kız hayranlarım lütfen 5 dakika daha verin bana. Tombiş'in altına kaka yaptı da.
Ya iyi tamam tamam hadi hızlı olun hızlı.
Ah, arkadaşlar 5 dakika verdiler bana. Hemen benim buradan şöyle çıkmam lazım. Burası neresi acaba ya? <gasps> Oo! Arkadaşlar burada kılıçlar var, zırhlar var. Bakayım. Aa burada da silahlar var. Silah deposuna gelmişiz. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Hemen benim şunu şuradan bir kılıç almam lazım. Şunu alalım bakalım. Of şuna baksanıza arkadaşlar. Ateşli alevli kılıç var be. Buradan bir de zırh seçelim. Hangisini seçsek? Bence bunu seçelim arkadaşlar. Bu çok güzelmiş bence. Alalım bakalım şöyle şunu şöyle. Tamamdır, şunu şöyle giyelim. Of şuna baksanıza arkadaşlar. Mickey Mouse aldım. <laughs> Bir de şuradan şöyle kılıç silah alalım bakalım.
Hadi giriyorum içeri hadi hızlı.
Bir dakika abla bir dakika valla çok az kaldı çok az kaldı.
Arkadaşlar hızlı olmam lazım, benim hızlı olmam lazım. Vallahi içeri girecekler, içeri girerlerse benim için biter. Bakalım şunu alalım şuradan şu silahı. Tamamdır, silahları aldık. Şimdi buradan açalım. Aa, burası neresi? Olamaz. Neden öyle kapılar kaçan kapılar? Hayır onlar da orada. Ne yapacak bir şey yok arkadaşlar. İçeri gireceğim ve kız hayranlarımla savaşacağım. Onları öldürmem lazım. Anca buradan öyle çıkabiliriz.
Bak içeri giriyorum şimdi çıkın dedim.
Abla bir dakika valla bitiyor.
Çık dedim giriyorum içeri.
İçeri giriyor. Aa, ellerinizi kaldırın havaya, duydunuz beni.
Hayır olamaz bunlar kaçmış yakalayın şunları.
Olamaz, olamaz.
Gürol, Gürol hadi kurtar bizi.
Aa, gelin bakalım buraya. Hepinizin işini bitireceğim şimdi. Gel bakalım sen de. Olamaz. Hepsi bana saldırıyor. Aa, al bakayım lan sen şöyle.
Gürol yardım ediyorum, al bakalım.
Al bakayım lan sen de. Sen de al bakayım.
Yakalayın şunları yakalayın. Yakalayın şunları.
O ne? Gel lan buraya döveceğim oğlum seni. Sen hepsini beni kaçırıyorsun.
Aa, al bakayım sen şöyle.
Gürol yardım et, yardım et.
Al bakayım sen de. Çalışkan sürmez. Bu savaş bitmez. Alın bakalım şöyle. Sen de al bakalım. Al bakayım sana. Bam bam ve boom. Sen de gel bakayım şöyle. Hop ateşli kılıçla vuracağım sana. Sen de gel bakayım şöyle. Hadi bakalım.
Gürol yardım et.
Geldim Gökçe, geldim, merak etme geldim. Al bakayım. Başka var mı? Hayır bu da var.
Oh.
Oh be tamamdır. Hepsini işini bitirdim Gökçe.
Yaşasın.
Hepsi öldü.
Aferin Gürol sana.
Tamamdır.
Teşekkür ederiz.
Şimdi buradan kaçacağız, tamam mı Gökçe? Şimdi ben sana bir tane silah veriyorum.
Tamam.
Tomuç al bakayım sen de şu silahı şöyle, sana mermi verdim. Al bakayım Gökçe, sana mermi verdim. Eğer birisi gelirse savaşırız, tamam mı? Hadi gelin bakalım, beni takip edin.
Tamamdır.
Çıkış buradan olacak. Şöyle açalım şöyle kapıyı arkadaşlar. Ama Gökçe bir sorunumuz var yani. Burada lazerler var baksana. Burada nasıl geçeceğiz biz?
Oo, Gürol imkanı yok. Bu lazerlerle geçemeyiz. Mutlaka bu kapatmanın bir yolu vardır.
Ha, bir, ha, iki Göğe amca.
Tomuç ne yapıyorsun?
O ne? Hi, ho, spor yapıyorum Göğe amca. Akşama randevum var. Kız arkadaşımla konuşacağım.
Tombiş ya ne randevusu burada spor mu yapılır şu an? Allah'ım yarabbim ya.
Ya dur bench bench yapıyorum. Göğüs kaslarımı çalıştırıyorum.
Ya akılsız ya akılsız. Gürol burada bir kapı var. Buraya bir bakar mısın lütfen?
Hani bakayım. Aa, harbiden kapı var lan, dur bakayım şöyle. <gasps> Aa gel gel Gökçe, bak görüyor musun? Burada bilgisayarlar var.
Oo!
Galiba bu bilgisayardan o lazerleri indireceğim. Tomiş sen git kapıya bak. Eğer lazer inerse söyle bana, lazer ışırsa, tamam mı?
Tamam tamam merak etme.
Hadi arkadaşlar şöyle gidelim bakalım şöyle. Bilgisayarlardan şöyle kodlamaları yazalım. Aa evet burada yazıyor. Birinci lazer. Şöyle bir tuşa basalım. Tomiş gitti mi lazer?
Bir tanesi gitti.
İşte bu, tamamdır arkadaşlar. Buradan tek tek lazerleri kapatacağız Gökçe, tamam mı?
Yaşasın.
Şimdi şöyle ikinci lazeri de şöyle kapatalım. Kapandı mı?
Kapandı.
Tamamdır. Üçüncü de kapatalım.
O da kapandı.
Dördüncü kapandı mı?
Kapandı, hepsi kapandı.
Oley ve oley.
Yaşasın.
Bakalım şöyle arkadaşlar. O hepsi kapanmış.
Ana ama Göğe amca kapı açılmıyor galiba.
Hani bakayım. <gasps> Olamaz arkadaşlar. Kapı açılmıyor bu sefer. Ne yapacağız?
Gürol bence oradan kapanıyor yine o da. Aa, onun yoluna da bir bak bilgisayardan.
İyi tamam, bekle beni burada, hemen geliyorum. Arkadaşlar bakalım şöyle. Yok ya, kapıyla ilgili bir şey yok. En iyisi ben ne yapayım, bu bilgisayarları kırayım. Belki bilgisayarları kırınca arkadaşlar kapı açılır yani. Şöyle kıralım bakalım şöyle. Şunu da şöyle bir kıralım arkadaşlar. Bütün bilgisayarları kıracağım. Şunu da şöyle kıralım. Tamamdır. Bütün bilgisayarları kırdım. Gökçe.
Gürol buraya gel. Kapı açıldı.
Aa, kapı açıldı. İşte bu. <laughs> Arkadaşlar hapishaneden kaçmayı başardık. İşte bu. Hadi koşun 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 Gökçe.
Yaşasın.
Aa, tren istasyonu var arkadaşlar burada. Tren istasyonundan hemen şimdi tren çağırmamız lazım ve buradan kaçmamız lazım. Şöyle basalım butona. Tamamdır Gökçe, butona da bastık. Artık buradan kaçacağız.
Gürol şu saçma zırhlarını çıkart ama artık. Çok garip duruyorsun.
Ya niye ya? Mickey Mouse oldum işte, ben Mickey Mouse'um. <laughs> Neyse bakalım canım ailem. Hapishaneden kaçtığımıza göre de artık bugünkü maceramızın sonuna gelebiliriz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve solda ve sağda çıkan videoyu tıklayın arkadaşlar. Tıkla tıkla. Hadi bakalım canım ailem. Solda ve sağda efsane videolar çıktı arkadaşlar. Onları tıklayın. Tıklayın hadi canım ailem. Bakın efsane videolar var. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.